Mauro Icardi ile ilgili gözleminizi merak ediyorum. Çünkü maç bittikten hemen sonra soyunma odasına gitti. Genelde kutlamalarda olurdu takımla ama sanki istediği toplarla buluşamıyor gibi. Ama az önce de belirttiniz, bazı planlarınızda Mauro Icardi üzerinde e, başardığınızı belirttiniz. Ama genel olarak gözleminiz nedir? Sanki istediği topları alamıyor gibi.
Ya şöyle tabii, golcü oyuncu, e, santrafor tabii ki hep beslenmek ister. Bunu bazen e, arkadaşları yaratır, bazen kendisi yaratır. E, bunu tam anlamda yaşayamadığı zaman da özellikle gol atmayan forvet oyuncusu e, mutsuzdur. Bunu gayet normal ama oyun içerisinde tabii ki e, bizim oyunumuzda e, orada destek vermeye hep çalıştı. Hem yap, önde yaptığı baskılar, oyun içerisindeki e, yüksek toplar ama ceza sahası içerisinde yani çok net e, pozisyonlar gelmedi. Belki bir veya iki tane ona net top getirebilir, getirebildik. O yüzden e, hem bizim ona daha çok top getirmemiz lazım. Onun da tabii ki e, yani yüzde yüzünde değil, e, onu da net bir şekilde e, bilelim. Yani kendini buluyor, kendini bulmaya çalışıyor. Çünkü biliyorsunuz önemli bir sakatlık geçirdi, o şekilde oynadı. E, yavaş yavaş en maksimumuna e, gelecek ama şu anda e, tabii ki yani ayağından dolayı ağrıları daha az, e, iğnesiz oynayabiliyor ama yüzde yüz iyileşmesi için de belki iki ay, belki üç ay bir süre geçirip dinlenmesi gerekiyor. Ama bu bölümde de hep takımın yanında, e, takımlı oluyor ama e, iğnesiz oynamaya başladı. Yani son dönemde iğnesiz de oynuyor. Bu tabii ki onun e, gelişimini gösteriyor. E, fiziksel olarak da daha üstüne çıkacak çünkü uzun bir ara verdi. E, devamlılığı yoktu. Burada fiziksel olarak da bence e, çok daha üstüne çıkacak. Demin söylediğim gibi ona da e, bizim oyun içerisinde daha net e, pozisyonlar e, oluşturmamız gerekiyor. Bu anlamda yani bu istatistik de bunu söylüyor. Yani getirdiğimiz toplar o bölgede yarattığımız pozisyonların e, karşılığında e, tam net olarak bu gol pozisyonları bazen yaratamıyoruz. Yani bu sadece Mauro için değil, diğer oyuncular için de geçerli. E, bu bizim geliştirmemiz gereken bir şey. Yani bunu Trabzon'da çok net bir şekilde yaptık. Çok farklı bir galibiyet yaşadık ama e, diğer maçlarda yine e, aynı yerlerde zaman zaman kaldık.